Demiş ki abi ben, ben seninle konuşmak istiyorum. Buyur demişler. O buyur demiş adam. Ondan sonra tamam. İşte demiş ki abi ee, ben sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. E tamam ben demiş işi bırakıyorum. Adam da demiş ki ya sen işi durup dururken niye bırakıyorsun kardeşim? Yani biz sana ne yaptık?
Hmm.
Ne oldu? Para mı az geliyor? Nasıl oluyor? Yani eğer şeyse yani biz düşünürüz biraz ufak bir zam yaparız sana. Öyle demiş. Yok abi paradan değil. O zaman sana burada bir, bir, bir şey diyen mi var? Yok abi ondan da değil. Ya benden mi memnun değilsin? E ondan da değil. Oğlum bak senin derdin ne?
Derdi belli.
He, demiş ki abi ben demiş bundan sonra Cuma'ya gitmeyeceğim. Ondan sonra adam demiş e gitme. Bak. E gitme demiş.
Her şeye icazə verir.
Yani adam şaşırmış ya gitme demiş. Sonra demiş ki ama biliyor musun niye gitmeyeceğim? E tamam demiş oğlum gitmiyorsan gitme de. Yani bilmiyorum niye gitmiyorsun. Nereden bileyim ben? Onu söylersen bileceğim. Söylemezsen de lazım değil. Gitmiyorsan gitme. Demiş ki ben demiş artık Hristiyanım. Onun için gitmiyorum. Böyle yapmış. Bakmış bakmış patronuna. Demiş ki Hristiyansın. He. E tamam demiş bir tane de Hristiyan işçimiz olsun. Ne var ki? Abi diyor şok oldum diyor. Nasıl bir dua ettin diyor. Nasıl bir ya? Ulan ben dedim tamam Tanrı'ya dua ettim de. Ama yani dedim bu benimle alakalı değil. Bu İsa ile alakalı. İsa senin cesaretine göre o adamın yüreğini değiştirdi. O yüzden de şey. Sonra yani e, oradaki e, adam demiş ki işine devam et. Ondan sonra bu dürüstlüğünden dolayı da senin de maaşına da zam yapıyorum. Hem diyor maaşa zam aldım, hem rahat rahat Hristiyanım artık söyleyebiliyorum. Hem de diyor Cuma'ya Muma'ya gitmiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, şeytanın en önemli konulardan birisi nedir biliyor musunuz? Sizi yalana teşvik eder.
Yalan.
Yalana teşvik eder sizi.
Yalandan sonra minirsən dalığa gedir.
Tabii.
Eşek kimi qaçır.
Sizi yalana teşvik eder. Bak böyle yaparsan senin için daha doğru. Böyle yaparsan senin için daha iyi. Bak kimse üzülmeyecek, kimsenin kalbi kırılmayacak. Bu yalandan kimse zarar görmeyecek. Bu yalanın kime ne zararı var ki falan. Maksat seni o yalanın içerisine bir soksun. O yüzden de siz siz olun. Ne anneniz için, ne babanız için, ne çocuğunuz için, ne akrabalarınız, eşiniz, dostunuz, patronunuz veyahut da işçileriniz için yalan söylemeyin arkadaşlar. Söyleyin açık açık doğruyu ya. Olsun bitsin bir kere de kurtulun. Biz geçenlerde gene böyle bir şey yaşadık Metanet Hanım'la birlikte. Bir arka, dostumuz yine bizim imanla e, yetiştirmeye çalıştığımız bir insan başı çok kötü derde girdi. Ve o insan bize dedi ki ben e, ne yapayım? Kendimi bile öldürmeyi düşünüyorum. Biz o insana ulaşamıyoruz. Uzakta kaldı bizden biraz. Ama biz ona WhatsApp yoluyla onunla görüştük, konuştuk. Ona e, dua ettik ve onu ben maslahatta bulundum. O beni bir pastör olarak tanıyor. Ve o beni bir e, tanrı adamı olarak biliyor. O Metanet Hanım'ı kendisi için çalışan, uğraşan bir insan olarak biliyor. O yüzden de Metanet Hanım'ı bir annesi gibi seviyor. Biz ona maslahatta bulunduk. Ben ona şunu söyledim. Dedim ki Evladım, doğruyu söyle. Doğruyu söyle. Sen zaten ölmeye karar vermemiş miydin? Ee, vermiştim. Tamam o zaman. Doğruyu söyle. Ha, öl öl, böyle. Doğruyu söyle, öl öl. Dedim. Biliyor musunuz ne oldu? O çok korktu. Ama biz dedik, biz ona dedik ki sen doğruyu söyle. Tanrı bunun arkasında durur. Tanrı doğrunun arkasında durur. Yalanın arkasında değil. Ve o doğruyu söyledi. Biraz uğraştı. Tabii ki biraz e, sıkıldı, ne bileyim üzüldü, yani ne bileyim zorlandı. Yani çünkü bir, ya siz haksızsınız ya. Haksız olduğunuz için yalana başvuruyorsunuz zaten. Evet, yani burada günahını itiraf eden bağışlanır derken İsa size yalan söylemedi, doğruyu söyledi. O yüzden de bu arkadaşımız da doğruyu söyledi ve mucizevi bir ses atıyor. Metanet Hanım'a, Metanet annesine. Biliyor musunuz ne var? Çok enteresan bir şey oldu. E işte böyle böyle söyledim. Ondan sonra bana destek oldular. Bana hepsi, hepsi benim arkamda durdular. Olur böyle şeyler dediler. Biz senin yanındayız dediler. Bugüne kadar niye bize söylemedin? Biz işte böyle yapardık, şöyle yapardık dediler. Büyük bir sevinç içinde. Ve diyor ki işte sizden şöyle olsun böyle. Hayır hayır, bizle alakası yok. Tamamen İsa ile alakası var. Çünkü İsa ne dediyse biz sana onu demişiz. Bu bizim meziyetimiz değil. Anladınız mı arkadaşlar? O yüzden bakın. Şeytanın en büyük şeyi, derdi sizinle ilgili problemi sizi yalana götürememesidir. Sizi ne zaman yalana doğru götürdü, mazeret ne olursa olsun, ister sünnet olsun, ister oruç olsun, ister namaz <laughs> kılmak olsun, isterse iki insanın barışması veyahut da he, yani sizi yalana götürmek için her şeyi kullanabilir.
Yalan arkasınca yalan gelir. Bir damcı yol verdim. Yəni ona yol verdim biraz belə şey mi artıq, bir, bir iğnə deşiyi qədər bir şey.
Evet, biraz da sözü sana bırakayım.
Hə, biraz ona.